Merhaba arkadaşlar. Burası benim ekim dikim yaptığım yer. Şu taş kaktüsü eşim hediye almıştı. Şöyle büyük saksıya diktim. Şunu da Kenan abi vermişti. Olacak mı bakalım. Şunları da Kenan abi vermişti ama sanki kök çürümesi oluyor bunlarda. Şu da değişik bir cins sukulent. Bu da aşkın gözyaşı. Bunda bende birkaç tür var arkadaşlar. Şöyle bir türüm var. Şöyle kalın yapraklı bir türüm var. Şöyle ince yapraklı bir türüm var. Bir de şöyle desenli bir türüm var. Desenleri çok güzel bunun. Bundan da galiba 1, 2, 3, 4 tür. Evet, bundan da 4 tür var. Şuraya da şöyle bulduğumu dikiyorum arkadaşlar. Böyle kuruyan kuruyor, ölen ölüyor, kalan sağlar bizimdir. Buraya da sukulent yaprakları atmıştım arkadaşlar. Şöyle minnak minnak. Onlar olmuş. Şöyle göstereyim güzel güzel. Şunlar da aşkın gözyaşı. Kalın yapraklı olandan, şundan. Şuraya da bir leş kaktüsü dikmişim. Herhalde rozet olandan. Şunları da şöyle havadan kökleniyor ama kimisi de böyle çürüyor. Kök çürümesi yapıyor. Şuraya da sütleyen ektim. Bakalım olacak inşallah. Buraya da böyle dökme Kenan abiden aldığım dökmeler. Şunu Elif'e hediye etmişti. Elif Eylül benim kızım. Şunları şöyle tür herhalde. Şunlar. Şunlar hep dökme arkadaşlar. Şu da güzel bordo açıyor. Bir de turuncu açıyor. Bunun çiçeği de yeniliyor biliyorsunuz. Yemeklere de konuluyor. Şu da benim incir kaktüsüm. Buna aşılama yapacağım arkadaşlar. Biraz tutmasını bekliyorum. Ondan sonra üst kısmından aşılama yapacağım. Şunlar da yine Kenan abiden aldığım dökmeler. Şunlar da yine öyle. Şöyle göstereyim. Kenan abiden aldığım dökmeler. Değişik türler de var. Şöyle. Şunu da yine hediye verdi. Çok fazla çiçek aldığım için. Şunlar da öylesine. Akşam üzeri gitmiştim. Öylesine bırakmıştı, aldım. Diktim. Kök bunlar.
Bu da böyle. Bunu da bir arkadaşa hediye vereceğim. Şurada Zambiya vardı. Zambiyalar ektim. Şunlar da Zambiya. Şunlar. Şunları da Kenan abiden toprağın içinden almıştık. Şöyle. Ayrıca içinde şeyler de var. Ay şimdi ismini unuttum arkadaşlar ya. Begonya. Begonyalar var bunların içinde. Şöyle diktim. Olur inşallah. Bu da Efe püskülü. Açtığı zaman çok güzel oluyor. Açtığı zaman paylaşırım. Şu da değişik bir tür kaktüs. Atlas kaktüsünün bir değişiği bu da. Bu da yine sukulent türü değişik. Şu da çöpün kenarında atmışlardı. Bayağı bir atmışlardı, almıştım arkadaşlar. Diktim. Dayanamadım, aldım. Bu da açıyor. Bu da çok güzel açıyor. Şunlar. Şunlar da değişik bir sukulent arkadaşlar. Şunlar da öyle. Bunlar hep yeni diktim ama tutmuş. Şunu da bahçede buldum. Bunun bir de yeşili var bahçede. Kimine göre ot ama bana göre çiçek. Yeşili de var aynı böyle. Ondan da dikeceğim. Bu kadar arkadaşlar. Bir de bunu diktim bugün. Borazan çiçeği. Bu limon ağacı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'ın selameti üstünüze olsun arkadaşlar.